Halit nasıl gidersin sen? Hayır sen ele tepek öpüyorsun ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında Halit ile Necla'nın arasındaki sular durulmazken bugün Halit annesinin yanına para istemeye gitti ve borçlarını ödeyemediği ve Nejla yüzünden borç batağına düştüğünü anlatan Halit, Necla'yı sinir krizine soktu ve Nejla, ben bilseydim bu parayı sana ödetmezdim ve bu o kadar malzemeyi de almazdım. Hatta arabayı hiç almazdım dedi. Ama Halit aşkın gözü kör olmuş dedirtti ve Necla'ya her istediğini alıyordu ve bunları da borçla, yani ya krediyle ya da kredi kartınla alıyordu. Hatta bunları ödeyemeyeceği zaten çok açık belliydi ve Halit gerçekten de annesine güveniyor, fakat annesi Nejla ile olduğu için artık onu istemiyordu. Yani Halit'e yardım etmeyecek ve Halit'in borç batağında yüzmesini zevkle izleyecekti. Çünkü Yeter Hanım gerçekten de oğluna artık sinir olmuştu ve Aysun ile bir olan Yeter Hanım Halit'e gününü göstermeye çok kararlıydı. Halit kendisi bir şeyler yapmaya çalışıyor ve Necla'nın gözünü zenginliğiyle boyamaya çalışıyordu ve biliyordu ki eğer fakir olduğunu hissettirirse Nejla elinden kayıp gidecekti ve Halit hiçbir şey çaktırmıyor fakat için için kendini yiyip bitiriyordu. Çünkü 5 milyon borç kolay kolay ödenecek gibi durmuyordu ve Halit 2 milyona araba almış ve 200 bin liraya yüzük almış ve 800 bin liraya da bilezik almıştı ve kar tatili Uludağ gezisi ise 90 bin lira sadece malzemeler tutmuş. Onunla beraber otel masrafı bilmem ne zaten 200 bin lirayı da o geçmişti ve Halit gerçekten de Necla'ya her şeyi yapmıştı ve Nejla hiçbir şey anlamıyor ve sadece para için Halit'e yanaşıyor ve Halit'in parasını çatır çutur yiyordu ve Halit ise hiçbir şey söyleyemiyordu. Çünkü gerçekten de Necla'yı çok seviyor ve onu para için kırmak istemiyordu ve Necla'nın 800 bin TL okul aidatını bile adeta hiçbir şey olmamış gibi harcamış ve okulun çocuğunu okula 800 bin TL'ye yazdırmıştı ve bunlar da üst üste gelince borç 5 milyonu geçmişti ve bu ayki ödenecek borç belki de 2,5 milyondu ve Halit bunu nasıl verecekti? Ve işte burada Yeter Hanım devreye girecekti. Fakat Halit'in güvendiği dağlara karlar yağdı arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.